Evet, bugün Minecraft'ta Subway Surf'ı buluyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Subway Surf map'inin içindeyiz ve Subway Surf'ı başlatmam için arkadaşlar biliyorsunuz ki ilk öncelikle havaya şöyle güneş yapıyorum ve play diyorum. Ve bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi Subway Surf'ün map'ine girdik. Burada bir tren rayındayız arkadaşlar. Tren garındayız pardon. Tren rayında arkadaşlar gördüğünüz gibi tren rayında bu şekilde bir parkuru tamamlamaya çalışacağız. Bakın görüyor musunuz? Aynı Subway Surf'ün tren rayına benziyor arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz tren raylarının böyle bu görmüş olduğunuz vagonların üstünden geçerek kaçmaya çalışacağız. Ama bilin biz kimden kaçacağız arkadaşlar? Evet, Tung Tung Sahur'dan kaçacağız. Tung Tung Sahur şimdi bizi kovalayacak. Biz de arkadaşlar bu tren rayında Subway Surf oyununu oynayacağız. Bakın Tung Tung Sahur şu an tam karşımda, görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ona bir tane vuracağım ve bizi kovalamaya başlayacak. Evet arkadaşlar, Tung Tung Sahur geliyor ve bizim şu anda oyun parkurumuz başladı. Şimdi Subway Surf'ün aynısını oynuyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bakın tren raylarından bu şekilde atlıyorum arkadaşlar. Allah vallahi yere düştüm arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle atlıyorum. Bu arada Tung Tung Sahur geliyor mu? Evet, Tung Tung Sahur da geliyor. Aa, arkadaşlar bakın havaya da uçabiliyorum. Vay be, burada havaya uçma yeri de var. Tung Tung Sahur geldi valla. Evet arkadaşlar, şöyle Tung Tung Sahur'dan kaçıyorum ben. Şöyle aşağı iniyoruz. Evet, Subway Surf oyunumuz başladı bakalım. Tıt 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 tıt. Arkadaşlar küçükken Subway Surf'ı çok oynardım. Bu arada Subway Surf'ı oynayanlar yoruma oynadım yazsın arkadaşlar. Bu arada Tung Tung Sahur geliyor mu ya? Nerede bu Tung Tung Sahur? Allah vallahi geliyor arkadaşlar. Hemen şuradan kaçmam lazım. Bak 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 geldi. Hemen şöyle parkurumu tamamlıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu anda Tung Tung Sahur aşağıda beni bekliyor. Ben de şöyle parkuru tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi kaçma vakti. Hayır, Tung Tung Sahur geliyor. Bakın tam arkamda, görüyor musunuz? Bakın Allah bana bir tane vurabilir arkadaşlar. Burada bir tane teleport var. Teleport aldım. Aha, ışınlandım arkadaşlar ama Tung Tung Sahur da geliyor. Devam ediyoruz tekrardan parkurumuza. Şöyle arkadaşlar şuradan zıplıyorum. Bakın burada trafik işaretleri var. Trafik lambaları var arkadaşlar. Şimdi şöyle devam ediyorum. Bu arada o Subway Surf'teki şişman bir tane adam var ya arkadaşlar. Normalde hepsi o kovalar ama beni de... Aa, Tung Tung Sahur nerede ya? Tung Tung Sahur. Arkadaşlar buraya falan mı saklandı? Nerede bu? Beni kovalıyordu daha yeni. Aha buradaymış arkadaşlar, geliyor. Tung Tung Sahur geliyor. Ben de Tung Tung Sahur'dan kaçıyorum arkadaşlar. Şöyle parkurumuzu tamamlıyoruz. Hoppa, buralardan zıpladım arkadaşlar. Bakın şöyle zıplıyorum. Aa burada ne var? Jump var arkadaşlar. Jump boost. Oo arkadaşlar bakın gördünüz mü? Jump boost yani şu an zıplama özelliği kazandık. Böyle yükseklere zıplayabiliyorum. Şunların üstünden şöyle parkurlarımı tamamlıyorum. Şuradan şuraya da zıplıyorum arkadaşlar. Şuradan şuraya zıpladım. Şuradan da şuraya zıpladım. Vallahi çok iyi parkur yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlı olmam lazım biraz. Hızlı olmam lazım arkadaşlar. Yoksa Tung Tung Sahur gelecek. Şuradan şöyle şuraya atlıyorum. Ve evet buradaki parkurumuz bitti. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın buranın içinden de bu şekilde geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle parkuru tamamlıyoruz. Bu arada her an Subway Surf'i görebiliriz arkadaşlar. Subway Surf'teki o Jack var ya arkadaşlar. Jack'i görebiliriz her an. Şöyle devam ediyorum. Tung Tung Sahur nerede ya? Aa Tung Tung Sahur bayağı bir arkada kaldı. Hayır arkada kalmamış. Burada arkadaşlar geliyor. Vallahi Tung Tung Sahur geliyor. Hemen şuradan şöyle zıplıyorum arkadaşlar. Şuradan şuraya zıpladım. Allah Tung Tung Sahur çok yakınımda şu anda.
Vallahi bana saldırabilir arkadaşlar. Aa, geliyor mu acaba? Şöyle bakalım bir. Tung Tung Sahur nerede acaba ya? Hemen şöyle devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarzda videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Çok güzel bir Subway Surf parkuru oynuyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan şuraya da zıpladım. Şuradan şuraya da zıpladım. Arkadaşlar Jack'i de görebiliriz burada her an ama Tung Tung Sahur nerede ya? Tung Tung Sahur herhalde şu an bayağı bir arkamda kaldı. Bayağı bir arkamda kaldı arkadaşlar herhalde Tung Tung Sahur. Nerede bu ya Tung Tung Sahur? Neredesin? Aa, buradasın. Gelsene lan. Gelsene gelsene gelsene. Beni yakalasana. Beni yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Arkadaşlar beni yakalamaya çalışıyor ama bir dakika, ben buradan nasıl geçeceğim arkadaşlar? Allah! Şuradan şöyle geçebiliyor muyum? Bir dakika. Ha, bak burada speed var arkadaşlar. Hız aldım gördüğünüz gibi. Bakın buradan şöyle hızlı bir şekilde geçebiliyorum. Bakın şöyle hız alıyorum. Hoppa. Evet. Şimdi şuraya ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuradaki parkurumuzu tamamlıyoruz. Hoppa, şuradan şuraya zıpladım. Şuradan şuraya zıpladım. Şuradan şuraya zıpladım. Ve parkurun sonu, bakın görüyor musunuz? Parkurun sonuna geldik. Buradan ne yapacağım? Finish. Evet, victory. Gördüğünüz gibi parkuru bu şekilde tamamladık. Şimdi bir de gece 3'te oynayalım bakalım arkadaşlar parkuru. Evet, havayı şöyle akşam yapıyoruz arkadaşlar. Evet, hava akşam oldu. Play diyorum şimdi. Bakın şimdi de akşam vakti oynayacağız. Bakalım akşam vakti neler olacak. Evet arkadaşlar bakın Tung Tung Sahur şu anda bizi kovalıyor. Aman Allah'ım ne kadar hızlı geliyor. Arkadaşlar tam da arkamda bakın görüyor musunuz? Tung Tung Sahur'dan kaçıyorum yine. Oo, bakın zıplama özelliği de geldi arkadaşlar bize. Tung Tung Sahur nerede? Tung Tung Sahur da geliyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şimdi ondan kaçıyorum şu şekilde parkuru tekrardan. Aa, speed var. Speed aldım. Of, hızlı koşabiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ama Tung Tung Sahur da geliyor bakın. Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur. Arkadaşlar şuradan şöyle zıplıyorum hemen. Allah vallahi çok yaklaştı bana. Bakın burada beni bekliyor. Ha, geçemedim mi diğer tarafa Tung Tung Sahur? Arkadaşlar bakın burada kim var? Bombardino Krokodilo geldi bir de, görüyor musunuz? Subway Surf parkuruna bir de Bombardino Krokodilo geldi. Hemen şu parkuru tamamlamamız lazım. Bakın arkadaşlar bomba atıyor aşağıya. Allah, hemen kaçmamız lazım. Bombardino Krokodilo geliyor. Bombardino Krokodilo. Üst tarafta bakın görüyor musunuz? Bombardino Krokodilo. Arkadaşlar çok gece oldu bu arada. Oh! Oh! Oh, bomba atıyor. Aman Allah'ım, bütün parkuru yakacak arkadaşlar Bombardino Krokodilo şimdi. Hemen şu parkuru hemen tamamlamam lazım. Hemen finish noktasına ulaşmam lazım arkadaşlar. Böyle şöyle geçiyorum. Oo bakın. Of, bombalar atıyor arkadaşlar. Çok az canım kaldı. Şöyle hemen geçmem lazım, geçmem lazım. Bakın bomba atıyor, bomba atıyor. Bombardino Krokodilo. Arkadaşlar bakın Subway Surf'taki Jack. Görüyor musunuz? O işte burada. Bakın onu Minecraft'ta bulduk. Aman Allah'ım Jack buradasın. Aa, gel, nereye kaçtın? Arkadaşlar tam buradaydı. Nereye gitti bu ya? Aa, bir dakika, onu bulmaya çalışacağım tekrardan. Onu tekrardan bulmaya çalışacağım ve çok güzel olacak. Çünkü bu parkurun sonunda bence o bizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Şöyle parkuru bitirmeye çalışacağım. Ama baksanıza Bombardino Krokodilo her tarafı yakmış arkadaşlar. Her tarafı yakmış. Ulan Bombardino Krokodilo. Bir dakika, bunun üstüne binebiliyorum. Aa, bindim, üstüne bindim. Bombardino Krokodilo'nun üstüne bindim arkadaşlar. Şimdi uçarak gördüğünüz bu parkuru tamamlayacağım. Bakın. Oh, Allah'ım bakalım sana. Arkadaşlar şöyle havaya mı uçsak ya? Evet bakın havaya uçtum. Bakın şöyle parkuru. Bakın havaya uçarak parkuru bitirmeye çalışıyordum. Şu anda Bombardino Krokodilo'nun üstündeyim arkadaşlar. Bakın Evet, Bombardino Crocodilo'nun üstüne binerek arkadaşlar şu görmüş olduğunuz Subway Surf parkurunu bitiriyorum. Bakın her tarafa bomba da atabiliyoruz, görüyor musunuz? Şöyle bombalar atalım. Evet, en üste çıkalım arkadaşlar şöyle. Evet, mükemmel oldu be, mükemmel oldu. Evet, parkuru bitirmeye az kaldı arkadaşlar. Parkuru bitirmeye çok az kaldı. Subway Surf parkurunu bitireceğiz. Jack'i de göreceğiz ve Jack'i de arkadaşlar Bombardino Crocodilo ile öldürmeye çalışacağız. Bakın Bombardino Crocodilo'nun üstündeyim şu anda. Hoppa hoppa. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Çok güzel. Şöyle havaya uçuyoruz. Şöyle biraz daha devam edelim. Parkuru bitirmemize çok az kaldı arkadaşlar. Allah, aşağı çarptık şöyle. Bombardino Crocodilo'nun üstündeyim şu anda. Bu arada daha fazla bu tarzda videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve finish noktasına ulaştık. Bakın finish noktası burada. Evet, finish noktası burada arkadaşlar. Jack nerede? Oh, bakın Jack burada arkadaşlar, görüyor musunuz? Finish noktasının tam yanında. Vay be, gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın. Tekrardan Bombardino Crocodilo'nun üstüne bindim ve şu anda gidiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz Minecraft'ta Subway Surf'teki Jack'i de size gösterdim. Evet, çünkü Subway Surf parkuru yaptık arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi ve Subway Surf parkurunda gördüğünüz gibi Jack'i size gösterdim. Arkadaşlar çok güzel bir parkuru, bakın. Görüyor musunuz? Siz de arkadaşlarınızla bu parkuru oynayabilirsiniz bu arada. Ama video like atmayı ve kanala mutlaka aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın Bombardino Crocodilo'nun şu an üstündeyim tam olarak ve havada uçuyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarzda videonun gelmesi istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şu an etrafında yeni videolar çıktı. Buradaki yeni videolara hemen tıklayarak izleyebilirsiniz. Şu anda gördünüz mü? Bombardino Crocodilo'nun üstündeyim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.